Teşekkür ederim Sayın Başkan. Öncelikle şunu belirteyim. Şu anda hükümet edenlere söylediğimiz herhangi bir şeyin bir karşılığı olmadığını farkında olduğum için bu konuşmayı Kıbrıs Türk halkının bilgilenmesi için yapıyorum. Başbakan, Başbakan yardımcıları nerede Dursun Bey? Çok mu önemli işleri var da bugün meclisi dinlemiyorlar? Nerededirler?
Nöbetçi bakan uygulamamız var. Bir de bugün bakanlar kurulu.
Nöbetçi bakan uygulaması denilen, affedersiniz ama maskaralık yeni moda çıktı. Yeni moda çıktı. Sebebi nedir biliyor musunuz arkadaşlar bunun? Gücünü halktan almayan iktidarlar, gücünü kendilerini oraya atayanlardan alan iktidarlar, halkın temsilcilerinin ortaya koyduğu tepkileri, halkın ortaya koyduğu eylemleri duymazdan gelirler. Çünkü iktidar kaynakları orası değildir. Orası olmadığı için de demokrasinin teamülleri içerisinde ortaya koyulan muhalefet eleştirilere de gözleri ve kulakları kapalıdır. Bugün yolsuzluk sosyolojisiyle ilgili çok teferruatlı bir çalışma yaptım ama uzun uzadıya konuşmayacağım. Sadece şunu söyleyeyim. Dünyada yolsuzluğun hüküm sürdüğü ülkelerdeki ortak özellikler nelerdir diye baktığımda birkaç tane temel özellik görüyoruz ve bugün adanın kuzeyinde de bu özellikleri 2020 Cumhurbaşkanlığı seçimlerine müdahale edildiğinden beridir giderek koyulaşan bir şekilde görüyoruz. Bu özelliklerden bir tanesi karar alma mekanizmalarının tekelleştiği, tek elde toplandığı ya da belli bir kadroda toplandığı, dolayısıyla yaygın karar alma mekanizmalarının ortadan kaldırıldığı bir siyasal düzenin olması, hesap verme mekanizmalarının kötürüm hale getirilmesi, bunların içinde bugün Türkiye'de gördüğümüz yargının bağımsızlığının ortadan kaldırılmasından tutun da aslında denetim mekanizması olarak çalıştırılması gereken işte bizdeki gibi ombudsman, savcılık, Sayıştay ve YÖDAK gibi kurumların ya bürokratik olarak siyasi atamalarla yönlendirilmeye çalışılması ya da öteki taraftan kadro açısından zayıf hale getirilmesi. Kamusal veya zümresel menfaat için istismar edilmesi aslında, kamu kaynaklarının kişisel ya da zümresel menfaat için istismar edilmesi, yolsuzluğu önleyici yasaların sınırlandırılması, kapsamının değiştirilmesi ya da arka kapıların oluşturulması, liyakatsizlik ve partizanlık usulü üzerinden de kamunun, bürokrasinin aslında yozlaştırılması söz konusu. Bunlar ne için yapılıyor? Şimdi halkı sürekli belli meslek gruplarına yönelik işte yolsuzluk iddiaları üzerinden aslında ilgi odağı yapmaya çalışıp da oyalarken aslında bunun bir transfer ekonomisinin parçası olduğunu çok makro düzeyden söylemem gerekiyor. Transfer ekonomisi nedir?
Üretimde herhangi bir payı olmayan ayrıcalıklı bir zümrenin kamu kaynaklarını hortumlamak üzere oluşturduğu bir ekonomidir. Aslında belli şirketlere fon aktarımı yapılmak üzere oluşturulmuş bir ekonomik düzendir. Bu ekonomik düzen içerisinde bir yandan emeğin değeri ucuzlatılır, enflasyon yaratılır ki devletin gelirleri artsın ama insanların alım gücü düşsün. Böylelikle toplum örgütsüz hale getirilsin, sınıflar arası uçurum derinleşsin. Hatırlatırım, toplumu örgütsüz hale getirmek isteyen protokoller imzalandı Faiz Sucuoğlu Bey döneminde bu ülkede. Rant bağlantılı bir ekonomidir ve bugün hem Türkiye'de hem kendi coğrafyamızda gördüğümüz inşaat sektörü, arazi dağıtımı, orman arazileri ve tarihsel alanların tüketimi üzerinden işler. Güvenlikçi politikaları yürürlüğe koyar, milliyetçi hamasetin tonunu yükseltir. Neden? Buna itiraz eden insanlar vatan haini, terörist, öteki ilan edilsin üzerinden gider ve aslında o güvenlikçi devlet anlayışı sermayenin güvenliğini, çıkar gruplarının güvenliğini sağlamak üzere demokrasinin tahammüllerini yerine getirmeye çalışan, muhalefet etmeye çalışan insanların sesini kısabilsin. Özel operasyon timleri, paralel polis teşkilatları kurulur. Gene hatırlatırım, yine Faiz Sucuoğlu Bey döneminde imzalanan protokolde burada paralel polis teşkilatlanması kurulması söz konusuydu. Protokolde vardı bu. Medya sermayesinin değiştirilmesi söz konusu olur. Çünkü dördüncü kuvvet olarak medyanın sorgulayıcı bir yerden aslında bu yolsuzlukların üstüne gitmesi engellenmeye çalışılır. Yasama, yürütme, yargı arasındaki kuvvetler ayrılığı ortadan kaldırılmaya çalışılır. Yasama vesayet altına alınır ve burada işte parmak sayısının fazlalığı üzerinden bu çıkar çevrelerinin ihtiyaç duyduğu yasalar ya da kanun hükmünde kararnameler çıkartılır. Cahilleşmeyi sağlayan politikalar yürürlüğe koyulur. Çünkü sorgulayan bir yurttaş anlayışı istenmez. Müfredatlara müdahale edilir. Bunun üzerinden sorgulamayan bir insan grubu yaratılmaya çalışılır. Verilerle oynanır. En son İstatistik Kurumu verilerinde de gördüğümüz üzere hayat pahalılığı meselesinde olduğu üzere. Şimdi yolsuzlukla düz suçları ayıran nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Yolsuzluk örgütlü olarak yapılan bir suç biçimidir. Suç bireyle toplum arasındaki ilişkiyi bozarken yolsuzluk doğrudan kamu düzenini ortadan kaldıran bir suç biçimidir. Şimdi bizim ülkemizdeki bu organize ve bağlantılarının nerelere doğru uzandığını henüz tam olarak bilemediğimiz ve soruşturmalar ileriye götürülmediği için kesintiye uğratılan aslında organize suçların iki bacağı var. Bir tanesi yerli bacak, bir tanesi dışarıdan olan bacak. Şimdi KKTC hiçbir zaman tam fonksiyonlu çalışan bir devlet olamadı belki 1983'te kurulduğundan beridir. Partizanlık, ganimet rejimi, bunun üzerinden menfaat dağıtma, hatta bunun üzerinden var olan partiler olarak Ulusal Birlik Partisi de bunun mimarıdır. Devleti biz kurduk derken ganimet düzenini biz kurduk demek isterler aslında. Yani bu meclis işte Ejder Aslan Babaları Hüseyin Özgürgün'le ilgili iddiaları da gördü ama hiç bu kadar yozlaşmadı. O kadar hızlı gündem değişiyor ki öncelikle bir sıralamak istiyorum. Bakın devletin başına atanan Ersin Tatar Bey yıllar önce hayali koyun ve kumaş ihracatı yapmaktan yargılanmış. Devletin başı hayali ihracattan yargılanmış zamanında. İkinci adam meclis başkanı olarak görev yapan kişi puro kaçakçılığı yapmış. Son dönemlerde eşinin arabasına akaryakıt almak suretiyle başka bir yolsuzluk da yapmış. Başbakan olarak atanan kişi jet skandalıyla anılan bir kişi. Yine bir yolsuzluk süreci var işin içinde. Ulaştırma Bakanı olarak atanan kişi ihalesiz yakıt alımı, Aksa'ya elektrik kurumunun peşkeş çekilmesi, taş yapıya verilen 59 milyon euro, kaynağı belli olmayan ve hesabını henüz vermediği servetin nasıl oluştuğuyla ilgili şaibeli bir bakan. Bir diğer başbakan yardımcısı Fikri Ataoğlu Bey, orman arazilerini şirketlere vermeye çalışan, sağ olsun Yeşil Barış Hareketi açtığı davalarla engelliyor. Sahte diplomayla anılıyor ve ağzını açıp bu diploma sahte değildir demiyor. 2022 Eylül ayında İskele Yeni Boğaziçi Mağusa Emirnamesini kaldırarak bir gecede kaçak yapıları vizelendirmeye çalışan bir kişi. Eğitim Bakanlığı yapmış Kemal Dürüst, sahte diploma, rüşvet, eşi aynı şekilde bürokrat olarak bir sürü şey ismi karışmış. Yani bunların neresinden tutup da aslında kendisi şaibeli olanların bir yolsuzluk suçunu açığa çıkaracağını ve bunu tamamlayacağını düşünebilirsiniz. Yani benim asla ve asla böyle bir hükümete güvenim yok. Hatta şunu söyleyeyim, Ünal Üstel Bey'in halk nezdinde hiçbir meşruiyeti olmadığı için, hatta kendi partisi nezdinde hatırlatmak isterim. Kendi partisinin kurultayında 5 kişiden 5. seçilmiş, sonuncu gelmiş bir kişi olarak sonradan başbakan olarak atandı. Şimdi Ünal Üstel Bey'i parlatmak için aslında bu toplumun örgütlü gruplarına saldırı düzenleyerek bir itibarsızlaştırma da yapılıyor. Önce eczacılar, sonra doktorlar, arkasına öğretmenler. Şimdi işte görüyoruz yüksek öğrenim birkaç tane çürük elma üzerinden komple adanın kuzeyindeki sermaye yapısı tam da söylediğim transfer ekonomisi üzerinden dönüştürülmeye çalışılıyor. Yani geçtim kültürel, dini, sosyal mühendislikleri, şu anda adanın kuzeyinde başka bir düzen kurulmaya çalışılıyor.
Benim esas gündeme getirmek istediğim, şimdi bu meclisin üniversite açma izni vermediğini defalarca buradan 2017'den beridir meclisin üniversite açma izni vermediğini parti başkanımızla, vekillerimizle hepimiz söyledik. Ve lakin bu ön izin alan ya da işte naylon okul olarak açılanların, üstüne şaibe olanların aslında açılmasını sağlayanların içinde 2014 yılından itibaren Milli Eğitim Bakanlığı'nda Yükseköğrenim Dairesi Müdürü olarak görev yapan sevgili Ziya Öztürkler arkadaşımızın da görev süresi içinde bunların açıldığını görüyoruz. En son Kıbrıs Sağlık ve Toplum Bilimleri Üniversitesi ile ilgili 20 Şubat'ta Mustafa Alkan'ın programına katılan Ziya Öztürkler Bey, Kıbrıs Sağlık ve Toplum Bilimleri Üniversitesi için bu üniversite tabela üniversitesi değildir. Bunun net olarak altını çizmek istiyorum. 2014'te 15'te bu üniversitenin kuruluş aşamasında yer aldım. Kuruluş süreçlerinin her aşamasında yer aldım ve çok yardımcı olduk. O dönemde YÖK Başkanı ile de görüştüm. YÖK tarafından tanınmış ve akreditasyonu alınmış bir üniversitedir dedi. Nedense Ziya Bey'in CV'si de Kıbrıs Sağlık ve Toplum Bilimleri Üniversitesi'nin sayfasında var. İnternetten indirdim. İlişkisinin ne olduğunu bilmiyoruz ama Ziya Bey bu ilişkide ben o dönemde bürokrattım, kurucuları arasında değilim diye zaten Mustafa Alkan'ın programında söylüyor. Ve fakat Kıbrıs Sağlık ve Toplum Bilimleri Üniversitesi'nde niye CV'si var? Bunu göremiyoruz. Ve buradan işte YÖK Başkanı geldi de işte bir altyapı kazandıracaklar falan diye bir şey söyleniyor ya. Sevgili arkadaşlar, bu Kıbrıs Sağlık ve Toplum Bilimleri Üniversitesi'ne akreditasyon ve denklik veren gene aynı YÖK'tür, Sayın Nazım Çavuşoğlu. Bu tahkikat yürütülecekse bunu araştırabilirsiniz. Sayın Ziya Öztürkler'le ilgili geçtiğimiz yıl polise yapılmış bir rüşvet şikayeti var. Bu şikayete göre Sayın Ziya Öztürkler Yüksek Öğrenim Dairesi Müdürüyken Şinya Restoran'ın park alanında Adakent Mütevelli Heyeti Başkanı Doktor Talip Emiroğlu tarafından yeni açılması istenen tıp fakültesinin izin alması konusunda yardımcı olabilmesi için kendisine miktarı bilinmeyen bir zarf içinde arabasının bagajına para koyulmak suretiyle rüşvet verildiğini söyleyen bir ifade var poliste. Şimdi polis genel müdürüne sormak istiyorum. Bu ifadeyle ilgili gerekli tahkikat yapıldı mı? Ziya Bey bununla ilgili polise ifade vermek üzere davet edildi mi?
Ben yargı değilim. Hiçbirimiz burada yargı değiliz. Hiç suçu da olmayabilir. Bir kişi yargı önünde cezalandırılıncaya kadar, suçlu bulununcaya kadar masumiyet karinesi diye bir şey vardır. Suçsuzdur. Ama şu anda özellikle yüksek öğrenim ile ilgili bu tip iddialar varken polis bu soruşturmayı neden birleştirmiyor? Bu soruşturmayı neden birleştirmiyor? Ünal Üstel Bey değil mi kim olursa olsun göz yummayacağız diyen ama Emrah Yeşilırmak vekilinizin 3 defa polise çağrıldığı halde polise gidip ifade vermesiyle ilgili, vermemesiyle ilgili herhangi bir şey söylemeyen. Yani Ünal Üstel Bey eğer partinizin başkanı ve başbakan ise milletvekillerinizle ilgili iddiaların en azından partinizin adının kirlenmemesi için veya kişilerin aklanabilmesi için inisiyatif alıp da gidip polise ifade vereceksin diyemez mi? Diyemiyorsa neyi saklıyor? Ve üstüne üstlük hakkında bu şekilde polise verilmiş bir ifade olan, rüşvet iddiası olan, iddia diyorum, Ziya Öztürkler Bey'i YÖDAK'la ilgili araştırma komitesinin başına getirdiniz. Bu tamam değildir. Ziya Öztürkler Bey'in aklanıncaya kadar bence bütün meclisin zaten dokunulmazlıklarının kaldırılması lazım. Meclis başkanı bu konuda kendisi pro kaçakçısı olduğu için inisiyatif alıp da savcılığa başvurmuyor. Öyle ben gazetelerde çıkanı söylüyorum Dursun Bey. Allah Allah. Parmağımın arkasına saklanacak değilim. Memleket battı gitti yahu. Memleket battı gitti. Çok öfkeliyim. Çok öfkeliyim. Çünkü çocuklara yaşayacak bir ülke bırakılmadı. Neden? Birileriyle organize suçlar yapan yerli işbirlikçiler var diye. YÖK gelecek de düzeltecek. YÖK önce şunu söylesin. Levent Uysal bugün MHP milletvekili olan 45 milyon euro kredi almak için sahte evrak düzenlediği 2022 yılında basına yansımış, 2023 yılında MHP milletvekili olan Levent Uysal'la ilgili YÖK niye açıklama yapmıyor bize teknik altyapı kurmadan önce? Levent Uysal Bey'in eşi Ece Hanım bu üniversitenin kurucu ortağı olarak görülüyor. Belgesi burada. Ece Uysal Hanım KKTC ve TC yurttaşı olarak görülüyor. KKTC yurttaşı olarak görülüyor. Kendisi hep KKTC yurttaşıydı yoksa Ziya Öztürkler Bey'in İçişleri Bakanı olduğu dönemde vatandaşlık aldı. Merak ediyorum, bu da bir soru. Kamuoyu adına soruyorum. Siz biliyor musunuz İçişleri Bakanı olarak bir telefonla öğrenebilirsiniz.
Nişantaşı Üniversitesi aynı zamanda sahibi oldukları bir diğer üniversite. Yani işin KKTC'de görev yapmış, Milli Eğitim Bakanlığı yapmış, bürokratlık yapmış kişilere uzanması kolay. Uzansın da kimse bunun, bu yolsuzlukların faili, rüşvet alan, yolsuzluk yapan, siyasete olan güveni zedeleyen, bütün meclisin töhmet altında kalmasına neden olan hepsinin en ağır cezayı almasını istiyorum. Ama bu işin bir de Türkiye ayağı var arkadaşlar. Samimiyseniz, sahiciyseniz lütfen Türkiye ile kurduğunuz işbirliği içerisinde kökleri Türkiye'ye uzanan bu işlerin de soruşturulması için inisiyatif alın. Da hükümetim diyebilme yüzünüz olsun. Gerçekten. Bunun yanında Sayın Eğitim Bakanı, geçen meclis konuşmamda da sormuştum, yine soracağım. Akdeniz Karpaz Üniversitesi'nin mütevelli heyeti Başkan Yardımcısı Ahmet Erbaş Bey, o da MHP milletvekili. Ve CV'sine baktığınızda tekvandoyla falan filan ilgileniyor. Şey yok. Akademiyle bir alakası yok. Akademiyle bir alakası yok. Ama burada yıllardır bir üniversitenin mütevelli heyetinde görev yapıp Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde arazide seçimlere müdahale edip daha sonra bunu Türkiye'deki gazetelerde de övünme nedeni olarak manşetlerden yayınlatan biri. Yani eğer bu ülkenin temizlenmesini istiyorsak sevgili arkadaşlar, siyaset, bürokrasi, mafya üçgenindeki ilişkilerin ne olduğunu açığa çıkarmamız gerekiyor. Bir iki tane çürük yumurta yüzünden bir siyasi partinin, bütün meclisin, bütün ülkenin, bütün üniversite sektörünün, alanının, bu ülkenin katma değer yaratan bütün kurumlarının tek tek böyle bowling şişesi gibi devrilmesini ben kabul etmiyorum. Ve bunun arkasında bu söylediğim transfer ekonomisi üzerinden aslında belli çıkar gruplarının ülkedeki kaynakları kemirmek, sömürmek, hortumlamak ya da kadroları değiştirip aslında bizim yönettiğimiz kurumları başkalarının yönetmesi için iradeyi devretmek üzere bir operasyon olduğunu düşünüyorum. İşin Türkiye ayağıyla ilgili şeffaf bir sorgulama süreci olmadığı müddetçe de burada kamuoyu vicdanında, meclisin vicdanını da rahatlatacak hiçbir şey olmayacak. Bunu çok iyi biliyorsunuz. Yeni Düzen'in manşetiydi sanırım. YÖK geldi, soruşturma bitti diye.
Yani böyle ayaklarımızın içine bir top atıyorsunuz, oyalanıyoruz biz o topla. Kim nerede yolsuzluk yaptıydı, kimin hakkında şikayet vardı? Bilgi almak da çok kolay değil. İçeriden bilgileri belli arkadaşlara paslayanlar var. Niye? Çünkü aslında sağın çok yozlaşmış olduğunu fark edenler yeni alternatif bir sağ temiz eller operasyonu adı altında Kudret Bey'e bir takım bilgiler paslıyorlar. Bize de paslanırsa bilgiler biz de açıklarız. Hesabını sorarız arkadaşlar. Aslında bürokrasideki cesur insanlar, hala daha temiz kalmış insanlar sayesinde eğer bir takım şeyler açıklığa kavuşacaksa kavuşacak. Bu arada bu Adakent Üniversitesi ile ilgili de yani biliyorsunuz onun da Türkiye bağlantıları var. Yani 2004 yılında Avrupa Kent Koleji kurulmuş bu Talip Bey tarafından. 2009'da Avrupa Yüksekokulu, 2010'da Çekmeköy'de, 2012'de Acıbadem'de, 2015'te de Kıbrıs'ta kurulmuş. Bu üniversitenin töhmet altında kalmasını istemiyorum. Ama eğer böyle bir iddia varsa polis bunu soruşturmakla mükelleftir. Ziya Bey polise gidip ifade vermekle mükelleftir. Gerekirse bu tahkikatın derinleştirilmesi, iftiraysa iftira, Ziya Bey'in adını kirletmeye çalışıyorlar. Bunu yapan kişilerin suçlanması gerek. Eğer iftira değilse tahkikatın ileriye götürülmesi ve şu anda yapılan yolsuzluk soruşturmasıyla birleştirilerek yapılması lazım. Biz polis sivile bağlı olsun dediğimizde de boşuna demiyoruz. Çünkü eğer seçilmişler, yani yetkisini halktan alan insanlar atanmışların üzerinde bir yetki sahibi olmazlarsa sonra ne olur biliyor musunuz? O kurulan küçük çarkın içerisinde emir komuta zinciri, korku kültürü, ben bunu söylersem yerimden olurum, ben bunu söylersem ansızın beni işten atarlar, ben bunu söylersem sürgün edilebilirim diye diye memleket bitti ya. Bitti. Kalmadı bir şey, kalmadı. Biz artık bu ülkede yaşayamıyoruz. 40'lı yaşlarda insanlar olarak 20'li yaşlardakilerin bu ülkeye dair hayal kuramayacağını düşünemiyor musunuz? Bitti yani. Söyleyeceklerim bu kadardır. Çok utanıyorum. Bu mecliste böyle bu boş koltuklara konuşmaktan çok utanıyorum. Ünal Üstel'in başbakan olarak görev yapıyor olmasından çok utanıyorum. Erhan Arıklı'nın hala daha bu ülkede Ulaştırma Bakanı diye gezinmesinden utanıyorum. Fikri Ataoğlu'nun çıkıp kendisiyle ilgili iddialara cevap vermeyişinden, Emrah Yeşilırmak'ın 3 defa polise davet edilip de gidip konuşmayışından utanıyorum. Sizin adınıza da utanıyorum. Teşekkür eder, saygılar sunarım.